Şimdi Allah Azze ve Celle diyor ki beni seviyorsanız Resulullah'a tabi olacaksınız diyor. Yani ne söylüyor? Alametten bahsediyor. Öyle kuru kuru sevgiyi kabul etmiyor Allah Azze ve Celle. Sevmek bir şeyler vermek demektir diyor. Bunun üzerinde düşünün. Müfessirler bu ayeti tefsir ederken diyor ki bazı kimseler çıktılar, dediler ki biz Allah'ı seviyoruz. Allah Subhanahu ve Teala dedi ki hadi bakalım Allah'ı seviyorsanız o zaman peygambere uyun. Çünkü peygamber onun elçisidir. Onun isteklerini, Rabbimizin emirlerini ve nehilerini bildiriyor. Eğer gerçekten Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsan Resulullah'a tabi olacaksın. Bak birinci alametlerden bir tanesi. Bir tane daha bahsedeyim kardeşler. Sahabenin yiğitlerinden, büyüklerinden Abdullah bin Mugaffel naklediyor bu hadisi. Sahabeden biri bir gün Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldi ve gür bir sesle dedi ki ya Resulallah, Allah'a yemin olsun ki ben seni çok seviyorum dedi. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu adama farklı bir tepki verdi. Dedi ki sen ne dediğinin farkında mısın dedi. Adam tekrar emin bir şekilde tekrar ederek dedi ki ya Resulallah, Allah'a yemin olsun ki ben seni çok seviyorum dedi. Yine Aleyhisselatü Vesselam buna dedi ki sen ne dediğinin farkında mısın? Sonra üçüncü kez ya Resulallah, Allah'a yemin olsun ki ben seni çok seviyorum dedi. Sonra onun kararlılığını görünce ve gerçekten sevdiğini anlayınca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona şunu söyledi. Eğer beni seviyorsan o halde fakirliğe karşı hazırlıklı ol dedi. Ve zırhlı ol dedi. Çünkü fakirlik beni sevene yüksekten inen bir selden daha çabuk ulaşır dedi. Ne dedi Resulullah? Adama baktı. Sevdiğini söylüyor. Sadece sözde belki. Ne dedi? Eğer gerçekten beni seviyorsan fakirliğe hazırlıklı ol. Yani başına bazı olaylar gelecek. Fakirlik gelecek. Zırhlı ol, hazırlan. Bu dehşet bir şey. Dehşet olan ne? Demek ki kuru sevgi insana fayda vermez tek başına.